Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle milli çiçeği bakımı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim ve saksısını değiştireceğim. Benim arkadaşlar böyle millim var. Bir tane de çiçek açtı. Şimdi arkadaşlar saksısını göstereceğim. Arkadaşlar saksıyı büyük saksı kullanacağım. İyi büyümesi için. Arkadaşlar saksı işlemleri, değiştirme işlemlerini sonbaharda yapacağız. Çünkü kökleri saksıya yayılacak ve ilkbaharın coşkusuyla da büyüyecek. Şimdi arkadaşlar saksısından ayırıyorum. Arkadaşlar bir miktar toprak döktü ama yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar buna toprak ilave edip geliyorum. Evet arkadaşlar saksısını değiştirdim. Arkadaşlar ben bunu iki ya da bir, bir haftada bir su veriyorum. Arkadaşlar bunların çiçeklenme dönemi sonbaharda açıyor çiçeklerinin. Kışta bazen yapraklarını döküyor ama iç mekanda. Ben bıraktığım için dökmüyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.